Yine arşiv görevinden demin süper kaçışımızla sağ olsun ne pahasına olursa olsun göreviyle devam. Katil 4 kez şamarlamak bir kere yapmıştık zaten. Bunun için şamarladıktan sonra bize hız kazandıran hit parçayı koydum. Anti tünel için kayıtlara geçmesini koydum. Heal perk'ü olarak içindeki gücü koydum. Bununla gidiyoruz. Bir totemi tütsülüyoruz. Daha doğrusu yıkıyoruz. Ondan sonra yaralandığımızda bir dolaba girersek 3 saniye içinde iyileşiyoruz. Ya da 10 saniyeymiş. <laughs> Fazla atmışım. Fırsat penceresi de katil şamarlamak olduğumuz için amacı şamar aletlerini en yakında görebilmek için. Bir tane medkit attım 24 yüklü. Kan kesici koydum. Geçen maç kullanamadım. Boşa gitti. Gazlı bez koydum 12 yük eklesin diye. Bir de daha çok puan versin diye turta. Tuğta. Hiç Avusturya'da tanıdığınız var mı lan? Veya Avusturya'da yaşayan, İsveç'te yaşayan filan. R'leri diyemiyorlar. Konuşuyorduk bir gün. Halka tatlısı yiyoruz. Halk arasındaki malum ismi bilenler bilir. Yine bütün kızlar toplanmışız. Neyse. Sizin orada ne var abi falan filan. Bunlar böyle şerbetli tatlı yok demişti bizim orada. Şerbetli tatlı yok bizim orada dedi. Biz dedik ne var sizin orada? İsviçre'de. İsveç'te pardon. Estağfurullah. Tuğta bak tuğta. O günden beri bütün turtalar benim için tuğtadır. Ya Zarina ve katil birbirine mi? Ha? Konuşamadım yine. Birbirinize mi çalışıyorsunuz? Hı? Katil de verdi. Ya Zarina boşsun ya. Bak almışım havalı medkit'im böyle 3. yüzyıldan kalma. Bakalım neler var. Şu çiçeği, çizik para. Zarf gelmiş, benim turtam gelmiş. Bu bize puan veriyor mu? Kişiselmiş tüh. Bize de verse iyiydi. Deminki adamın attığını gördün mü mühürlü zarfın neler yaptığını? Hepimize %100 verdi. Pinkleşemedi. Olur, olur Ayaz el. Olur. Şimdi ben bu eklentiyi perk'ü taktığımda ilk yapmam gereken unuttum demin. İlk yapmam gereken benim dodem bulmak. Dodem. İnek şuradan bazen buralarda oluyor. Katil de var ya böyle Sinsirella ise var ya. Testere sesi miydi o? Sanki oğlum ya benim karakter burada da yok.
Tamam. Adayı kovalıyor. Heh. Şöyle ya. Dodemi temizle. Sonra bir tane jeneratörü en az tamir etmiş ol. Boş katile. Boş katil şamarlamaya. Şamarlayacağız. Ablacım eline mi batıyor? Kuru kafanın nesi eline batıyor? Enaktarın nesini kodlayayım? Ne haber lan? Kimonolu Yui. Hop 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 hop. Evet, Hillbilly olabilir. Hillbilly. Katil Yui kaçtın değil mi lan? Şuradan bakayım aralıktan. Bunu yapmasa iyiydi diyecektim ama yaptı. Basemente astı. Bodrum'a. Yapacağım o işi. Salak. Gel bana vur. Yiyorsa bana vur. Sen böyle daha çok seni üzerler aslan. Arada gitti. Yui de gitti. Ben bir jeneratörü yapmadan, onu garantiye almadan inmemeliyim. Yui panikletti. Yui ne yapıyorsun sen? Ya gelin öbürünü alın. İn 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 in. Çabuk çabuk öbürünü al.
Sen kaç. Ben ölmeye... Ya sen kaçmasa mıydın ya? Sen biraz salak çıktın sanki. Yo kaçtı, aferin lan. Aferin kız. Öyle değil. Delikanlı gibi inin buraya. Ben işimi bunlara bırakmayayım ya. Hadi bismillah. Ya. Hop. Omzuma girdi. Dur dur son kez. Ya hop. Olmadı. Başaramadık kaptan. Boşuna dememişler kumarın kazananı olmaz diye. Adaya ben veda ediyorum. Yani demiştim ki şu kayıtlara geçmesinle kendimi bir atarsam güzel iş çıkarabilir. Bak bak hiç umurumda. Siz ölmeyi hak ettiniz ya. Siz bayağı ölmeyi hak ettiniz. Ben sadece şu an puan kasayım diye duruyorum. Onu da düşür. Düşür onu. Düşür. <clears throat> Tez zamanda ölü verirsiniz. Yazıklar olsun. Ha, iyi rank düşmedim bari. Zaten küllerin içinde sürünüyoruz. Ver kayganet ver ya. Kanka ben <laughs> Mikaela ile oynamayı tercih edeceğim. Hayat okulu. Olur hayat okulu. Okuduk okuduk. Onu da en kralını okuduk. Ver lan. Ha, kimse geride kalmayacak fena perk değildi aslında ama. Şimdi Dead Hard'ı bir geç. Onu bir geç. Şamar manyağını koy. Bu build'de o da bir işime yaramıyor. Benim için ne eksik lan, olmazsa olmaz. İyileştirme çemberi. Meg'de ne vardı? Kayıtlara geçmesin. Olmazsa olmaz değil benim için.
<clears throat> Onun yerine evet. Evet sayılamayan seyirciler. Meg canımı sıktı. Çok öldü. Şimdi geçtim Mikaela'ya. Evet, görevimiz arşiv görevi. Katil 4 kez şamarlamamız gerekiyor ama bir türlü beceremedim. İyi değilim bu konularda. Ne almışım? Ürperti aldım. Katilden kaçıştırırken bana biraz hız kazandırsın ki böyle sonan hitlerini yemeyeyim. Ve fırsat penceresi görevimiz katil şamarlamak. Görmemiz lazım şamarmatikleri. Hit parça katil şamarladıktan sonra uçmamız lazım. Bir de iyileştirme çemberi kendimizi olur ya ölürsek falan diye. Yani anlayacağınız şamar build'i yaptık. Bir de şundan alak kendimize olur iyileştirmemiz gerekir filan. İyileştirme hızını arttırmaya. Ha? Medikal kitimize yükümüze ekledik. Bir de kendime şöyle güzel bir tamam bulamadım. <laughs> Güzel olmayan bir puan offering'i attım. Ada. Mikaela ile gidelim. Ne yapalım? Ya üstümdeki iyi. Şamarmatik ayağınıza geldi. Katil, kurban, kendini katil sanan değil mi lan sen? Ve bunun gibi bir embesiller şamarlanır. Özenle evinize teslim edilir. Her nasılsa artık hatırlamıyorum o anonsu. Ya şu dangalak niye gitti? Bir başka bir dangalak geldi. Ayda. Hepsi ya konsol ya da Epic. Epic'se kötü. Hepimizde medkit mi var? Önümü mü göremiyor? Olur. Lan Meg. Kılığına tükürdüğüm ver şu red'i. Yui sapık maskesi mi takmışlar? Ya da Tumblr girl mü olmuş?
Kaçış pastası. O bize veriyor muydu la? İyi, kişisel olmaz. Evet, tüm kategorileri yüzü. Aferin lan, aferin kim attıysa onu helal olsun. Katil fosil meşe mi attı la? Tryhard katil diyebilir miyiz? Deminki maça da yazıklar olsun. Ben canım pahasına inip kurtardım o Zarina'yı gitti. Gerçi o ne yapacak? Diğerlerinde iş yok. Yui sen mi attın lan? Ada. Yok bir şey. Otur otur otur. Bırak. Tamam kaç. Sahibi geliyor kaç. Yılanlıkta biraz iyiyimdir ya. Hala buralardalar. Kumar oynadım. Ya atsan atardın he. Çekoslovakyalı katil seni. Ne yapıyorsun ya sen? Sen kafası karışık bir kadınsın. Biraz tahrik edeyim he. Ablam iyi misin? Ha aferin. Ağzını kırayım. Öbür tarafa da düştük. Çok güzel oldu. Çok da güzel iyi oldu. Aa. Neyse gidem de bir totem bulam. Totem yok.
Sevdi beni ya. Oğlum burada nasıl totem olmaz? Bermuda totem üçgeni işte. Beşgeni, yedigeni neyse artık. Ne katilin birini sevmesine şaşmamalı. Totem arayacağım diye gittim tüm jeneratörleri. Onu nasıl yaptın ya? Ya vatana millete bir hayrı, vatana DBD'ye bir hayrımız olsun diyoruz. Aferin. Jeneratör yapabiliyor musunuz? Eliniz varmış. O zaman artık ayağınızla oynamayı bırakın. Özür dilerim abi. Bu kadar alınacağını bilseydim. Ben şurada bir tökezmatik yapam. Sonra gidem onu ben kurtaram. Tökezmatik yaptık. Şunun etrafına bakalım. İnceden kamp mı görüyoruz ya? Şşş. Elindeki o baltayı yere bırak evladım. Etma. Yanlış oynadım. Yanlış oynadım. Panik yaptım. Uzun zamandır bu dangalığa karşı oynamıyorum. Yapma lan. Şa oynamış. Oyuncak. Oyuncak. Medkit de boşa gitti. Medkit de boşa gitti. Katil şamarlama da yalan oldu. Şamar oldu. Şamar oldu. Yalan oldu. Gel buraya gel. Buraya gel. Sana diyorum. Sana diyorum. Yapacağım he. Canımsın. Of. İki kere canımsın. Gel seni ben tökezleyeceğim. Bizzat. Totem bulsam. Tamam. Yapamıyor ha. Bakın size şimdi tökez dükkanı alacağım tökez. Kırık kemik var ya. Canımsın. Gel.
Ha, baltası bitmiş. Aa! Oğlum ne şamar yapabildik. Hiçbir işe de <laughs> yaramadık. Böyle boş, böyle anlamsız. Meg'in ahını aldım, ondan oldu bunlar. Beni kurtarmayın, beni ölüme terk edin. Şaka şaka elin. Ne yapıyorsun oğlum? Tavaf mı ediyorsun beni? Sen aşağıda ne yapıyorsun? Estağfurullah, ben kendime haksızlık etmişim. Bunlara değil yani. Bak sandık bızıklıyor. Gel buraya. Vallahi basmam Space'e, kendimi öldürürüm ha. Sen iyiliği bırak lan beni. Senden iyilik isteyene tükürsünler. Zaten öleceğim. Öleceksem kendi yöntemimle öleceğim. Hatırladınız mı repliği? Cönüvük. Katil abla bir şamarlasam. Ya yapma öyle. Gitti söndürdü ya. O totem ne emeklerle tütsülendi biliyor musun sen? Ya yine tıkıştım bir yere. Neyse şurada arayayım ben de dötemi. Var mı şurada dödem? Kim patlattıysa eline koluna. Ben bu maç ne boş bir karakterim böyle ya. Burada da dödem yok. Oğlum ben bu totem sevdasıyla öleceğim bu oyuna. Sen ciddi misin ya?
Bir işe yarıyor. Kırık kemik de var ya. Ben gitmem ona. Gidin kurtarın. Bak hiç asılmamış bir Meg'imiz var. Sıfır paketinde. Biraz özensiz kullanılmış ama kullanıcı hatası deyip abicim gel. Gel sen beni iyileştir. Neyse. Bir tane kafandan koparayım mı katile bildirim? He? Yenisi çıkar sende. Aferin lan, kimdi o cengaver? Şamarla beni. Yav etme ya. Ağzıma vurdu. Ya bırak beni. <laughs> Neyse, bu kadar saçma maçın sonunda bu kadar iğrenç olmalıydı. Görüşürüz. Hak ettik mi? Evet. Sonuna kadar. Kabul ediyorum. Dikkatim oyunda değil. Sizin yüzünüzden, sizden ötürü sizden. Ben böyle rezil oyuncu muydum? Belki. Katili bir kere şamarlayamadık ya. Bir de utanmadan rank almışım ha. Kepazeliğe bak.